Abim, abim bir lira bozun var mı be? <laughs> o ne lan o Ulan adam para vermemek için rokete dönüştü ya. Birader Allah kaza bela vermesin birader. Canın sağ olsun ağlasın. Öl inşallah şerefsiz herif. Dua kotamı harcadın boşuna ya. Boşa kaçtı ya. Aa dayıcım selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben geldim lan ben geldim. Aa doğru evet evet. Selamünaleyküm. Aleykümselam dayıcım hoş geldin. Ne yapıyorsun burada ya? Dileniyorum dayıcım. Sen bozuk varsana ya? Bende de yok galiba ya bakayım. Mo motor da güzelmiş ya. Dikkat et benzin deposuna iki mermi isap edip patlamasın ya maazallah. Dur bakıyorum sen ne iş yapıyorsun ya? Dileniyorum, çalıyorum dayı. Nasıl yani anlamadım. Darbukacıyım ben be. Şoförüm ben dayı. Aa, tabii. Öyle. Dur bakalım. Aa. Dur bakalım. Bak şerefsiz ya. Benim bu parası mı çaldın? Ulan Allah razı koş dayı koş. Koş. Sen nereye gidiyorsun? Motor, yiyor, Motor yiyor, Bekle sen bekle bekle. Bekle. Alo polis mi? Alo Seyit Gazi yolundayım. Pa Paramı <laughs> çaldılar <laughs> bile. <de> Motoru mu çaldılar? Ne olmuş? Ne olmuş?